Fransa! Keşke Moğol alsaydım. Atlılara dikkat. Ekonomini kur, mızraklını bas. Baştan mızraklı gönderelim mi altınına?
بشنوید.
Da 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 da.
Good luck.
Tip
Have fun.
Tips sevdiğimiz bir kardeşimiz.
آری.
Hadi bakalım Tips Bey. Ey Tips efendi.
همی کن.
Sen kimsin ya? Abi.
فرمان. آری. همی آما.
Oğlum hiç de koyun bulamamak da biraz üzmüş olabilir. Birinci çağdan mızraklı gitsek mi ya? İps A F K mıydı dört saniye? İşte bu be. İşte bu. Bitti. İşte bitti. Ulan ben de araştırmaları geç aldım. O ne olacak? Bu kadar yeter lan. Biz normal oyunumuzu oynayalım mızraklıya. G G abi alt F dört at. Niye lan? Kaç saniye geç geldi? Oğlum dört buçuk saniye A F K ise niye G G olsun oğlum? dört buçuk saniye lan. Ben de araştırmaları geç aldım, olur lan. Şaka yapıyorsunuz. Bir, bir işçi kârdasın. Oğlum dört buçuk saniyede nasıl bir işçi kârda olayım? Matematik! Ayrıca Fransa'nın işçisi hızlı basılıyor. He, de, deminki iro- olayın ironisini yapıyoruz. Ha, çok pardon arkadaşlar. Ben chat'in espri kalitesine yetişemedim. <laughs> Vallahi chat'imizin kaliteli esprilerine ben yetişememişim. Kusura bakmayın. İbi geldin mi?
Ben geldim abi şimdi.
Tips var karşıda. Fransa dört buçuk saniye geç başlamış.
منتظر.
Dört buçuk saniye bir şey olmaz ya.
Evet, ben de öyle dedim. Kesin arada biri ciddiye almıştır bu arada arkadaşlar o esprileri. Çünkü ben de bir an chat kudurdu zannettim. Bitti abi, bitti.
Yani abi tahmin söylüyorum.
Hı.
Bu adam başlangıçta sen bir atlı iki atlı gönderecek, son iki T oynayacak.
Evet, o çok oynuyor. Ne yapmam lazım? Bence üçe geçebilirim. Yani agresif oynayabilirim. Kutsalları alırım mızraklı atlı. Mızrak.
Bakalım harita kapanabiliyor mu abi?
Hemen. İyi koyun buldum ha.
Şura biraz kapanır. Şura kapanır. Şu kutsal kapanır. Gördün bak çok güzel.
Hı hı.
Şu kutsal kapanır. Pıt pıt. İki kutsal kapandı. Oradan gelen altınla sanki...
Sen kutsalları al abi. Askerine bas, kutsallarını at. Adam iki T C olsa castle, yani adam iki T C yaparsa castle'e geçersin. Sorun olmaz.
Tamamdır abi. Şurayı çok açmak istedim ya. Ne var merak ettim. Bağımsız markette kötü bir yerde güzel. İki beri yan yana mı? Uuu. Çift T C iki ana bölge demek oluyor. Eğer anlamını sorduysan güzel arkadaşımız. Şurayı zaten kapatırım. Direkt manevra kısar. Hiç işçi meşgul etmiyorum. Askerle kapatırım diye.
Şimdi koyununu bırak da bir adama bakalım. Ne yapıyor?
Olur.
Gidecek mi iki T C? Şimdi zaten çağ geçecek. Büyük ihtimal dakikası yaklaşıyor onda.
Baştan mızraklı yeri yapayım ben olmadı. Odun birikti.
E yap zaten kutsalları alacağız ya abi.
Hı hı.
Adam bir aklı bassın, kutsalları bozmasın.
Hmm. Hani lan geç başlamıştı bu adam. Şunu bırakayım dediğin gibi de. Yok atacak mısın anlamında. Abi Delhi'de çok iyi olmuyor ya. Ya Delhi oduna çok aç bir ulus ve çoğu şeyini geciktiriyorsun. Ha, güzel de yapan var. Benlik değil diyelim. Şöyle bir vurayım mı bir dost? Çok odun gerekecek.
Bir işçi gönder olayı kapatır abi dedik.
E, mızraklı kapatacak.
Hem tamam.
Hiç meşgul etmedim, anladın mı? Şu kadar alana kurduğuma değer mi elli odunu?
Şu an okunma, biraz daha açılsın.
فرمان همی رسد. مر شما راه همی افتم. به کارم همی رسم.
سوار بسیج. رزمجویان مر این را همی سازم.
Geldi.
Çok hızlı. Ha, ikinci atlı geliyor. Kışla geliyor.
Tamam.
Ana bölge gitmeyecek. Atlı yapmayayım, okçu yapayım mı? Atlı okçu. Kesin şuraya geliyor.
Adam şey yapacak kanka. Barak attıysa okçu atlı hmm, pike basacak. Üçünden de basacak.
Hmm, biz de üçünden basacağız.
آماده. نیزه همی جنبد.
Şurayı kapatayım mı?
İyi bu onu bayağı bu odun çok gider. O yarasını onu yeter. Şimdi yeni bir tane adam atabilirsin kanka.
حاضرم اطاعت. امرتان.
Şimdi adam okçu getirecek, haberin olsun.
Lumber mı?
گوش دهید.
Ha tamam pardon.
گوش دهید.
Ahıra geçeyim o zaman.
خوب تمام بشدم.
رزمجوی بیگ خاموش.
کار.
Bir adamı açsana, adam hangi bina atmış. Ya çünkü abi Fransız adam barak atıyorsa şey demek bu. Ağaç işte atacak.
Ben önce Archer Range atayım o zaman.
آن به ساخته خواهد شد.
Önce ağaç işte at.
کار همی روم.
Biz bak abi yani zaman geçtikçe bizim <clears throat> lehimize geliyor ya. O yüzden ilk önce savunma oynayalım.
ساخته همی گردد.
Gördün mü? Ahır lazım o zaman.
Zaten biz de üçünden oynayacağız ya. Fight.
نیزه ها هجوم. رزمجویان.
Çok iyi.
نیزه وران. آری.
خرسندم.
آماده.
بلی.
روستاییان آماده و در خدمت شما. مرخیش را آری همی کنم. سر نیزه بالا. آماده. نیزه همی جنبد.
زه به تیر آراسته. سوار بسیج اطاعت همی شود.
رزمجویان.
Şunu unuttum. Kötü oldu bak.
طبق ف...
همگی آماده باشید. کمان آماده. اینک بلی. دیدبان تی...
سر نیزه گوش کنید.
کمان
Ana bölge mi gidecek ucuz ucuz basılıp acaba?
مر شما را چه نیاز بود؟
Ya ana bölge gitmez artık kanka.
اینک همی جنبم.
Yani adam T C gitmez artık.
Yiyecek yetişmiyor.
Arkadaki G'ye gidebilirsin belli bir yerden sonra. Tabii ki önce biraz şey olsun. Bekleyelim iyice.
گوش دهید.
Hı, bak atlı dolanıyor.
روستاییان آماده و در خدمت شما.
Haritanın en solu çabuk kapanabiliyor mu? Bir baksana hızlıca.
Hı hı. Şu kadar bak.
Tamam. Aynen. Ee, oraya bir tane pike gönder, kapatmaya çalışsan.
Bir tane.
Oradan gönderme, okçu görür seni. Geldi Knight'ları. Tamam. Al onu al. Bir tane tek pike gönder kanka. Orayı kapat.
Anladım.
Aynen, arkadan gönder ki fark etmesin. Çok iyi. Askeri binana imam koymuyor musun?
Koyayım.
Koy koy.
Şunları hızlı almak istedim.
Asker sayısı daha önemli abi. Hiçbir zaman unutma.
در خدمت شما.
کشان اینک.
آری همی شوم.
Tamam, orası kapalı demek ki odunlardan, ağaçlardan.
Alırım ha.
Adama baksana kanka, kaç tane askeri binası var.
Tamam. Şurayı alayım.
Tamam.
Ya hay ebeninki.
Tamam tamam, orası odunlardan kapalı büyük ihtimal. O yüzden pay kapatmadı abi. Çok iyi. Dikkat et geyiğine. Geyiğine dikkat et.
آماده.
فرمانم خواهم تا.
نیزه‌وران حاضر.
سواران آم همی کنم.
Adamın soldaki geyiğine git sen de, tamam mı kanka?
Hı hı.
مردم پیش روید.
نیزه‌ور حاضرم اطاعت کنم.
Dikkat et. T C'ye kafa atacağım.
سر نیزه بال
به سامان رویم.
Tamam. Aynen, sen de git geyiğini de itti adama. Askerini bas.
پیش روید.
آماده باشید. فرمان برید.
O çok iyi. Kaçırmadan al onları.
آماده باشید. فرمان عمل
Niye gitmedin geyiğine adamı?
کمان کشان کمان
Kanka ge Yo yo dedim ya geyiğine git adam.
Şöyle gireyim mi?
Sen niye oraya girdin?
Ha pardon.
Dön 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 oraya.
Doğru. Sen şaka mı yapıyorsun?
فرمان هم
Dön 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 dön. T C'ye kafa atacaksın.
Hop hop hop.
Tamam, onlardan götüm götüm kaç şimdi. Adam bak bir şey söyleyeyim. Adam ağaçların sayısını atmış. Okçu sayısı fazla ibnenin.
آماده. اینک.
فرمان همی رسد.
آری.
آماده شوید. اینک کار. کمان کشان اینک. سپاهیان
Bir tane sen de bir tane ağaçtan atabilirsin.
İmam koyayım.
امر بی‌درنگ.
Koy.
مردم
Çünkü e, adam minimum iki ağaç.
سپس جنبی.
Okçu sayısı çok fazla bizden.
شنوید.
Çok iyisin abi. Tamam.
جنبید مردان. گوش دهید.
Arkadaki atlayak. Al onu.
فرمان عمل همی کنم.
Tamam.
سر نیزه بالا.
همگی آماده. راه.
نیزه‌وران حاضر.
Şimdi şuraları kapatıyorum, değil mi?
گوش کنید. جلو روید.
اینک کار.
Tamam.
مردم
Bakan odundaki işçini ete gönder. Ç- e, çıkan işçi gitsin oduna.
همگی بلی.
Heh, tamam, şimdi çıkan işçi oduna gidebilir.
فرمانم بد کمان کش بی‌گمان.
Okçulardan vursana kanka adamın okçusuna. Sende sır var ya, adamın rahatsız olacak. Mildeki işini kaçır. Mildeki işini kaçır. O değil o değil. Öndeki mildeki.
Şu mu? Oo.
Ha, ha, kaçır onu.
Şurada bir bitsin.
بلی.
Hmm. Yani şuralara da gönderilmeli.
E, tower at artık.
Nereye?
Mesela uzak yerlere mil atıyorsun ya, orada tower at korumak için.
Tamam.
Tamam. Birleştir ordunu. Ben senin yerinde olsam Archknight atarım ya bir tane daha.
Tamam.
Çünkü adam atlı basmıyor çok fazla. Bu yeri zaten pike'ların yeter şu anki şey için.
Araştırmasız bir de o. Ben araştırmalıyım.
Aynen. Market at. Ekonu dengeliyor. Fight'ına bak. Çok iyisin. Pike'lar bir adım geri. Tamam. Pike'lar atla koşsun. Aha. Fight'ı izleyelim abi. Çok iyi. Pike'lar kafa atsın atlılara. Çok iyi. Atlı bas biraz. Atlı Pike okçu. Hızlı hızlı bas kanka. Bir de asker basarken base'ine dönme.
Ha evet, onu unutuyorum.
Mikro yap. Kaçarken okçu adamın okçularına vur. Mikro yap. Bak Pike koşsun kanka. Bir tane Pike'ın var. Engeller onu. Heh. Hay.
Koşarak mı?
Tamam. Okçular geri gitsin. Okçuları yaşatan. Pike'lar ölsün de okçuları yaşatan. Okçu, okçu üstünlüğünü vermeyelim adama. Dön kanka hepsini. Aynen. Tamam çok iyi. Et al biraz marketten. Tamam çok iyisin. Hiç bozma oyunu. Et al. Okçu baya bas askerin Pike'ını, Horseman'ı her şeyinden bas.
Ah, Beyze dönmemeliyim.
Aynen tamam. Tamam.
Ben araştırmalıyım. Birazcık mızraklı yağarsam.
Tamam tamam. Koşma öyle bekle.
Biraz kaçıyor gibi, emin misin?
Pike'ı var ya arkada. O yüzden diyorum bekle.
Ha, Pike'ı mı var?
Hı hı.
Çok iyi abi. Git ya kutsağa da baskı yap adam. Adam bir şey olsun, tribe girsin.
Nasıl yani?
Üç tane sürekli sende olacak kanka. Adam agresifleşmek isteyecek daha da. Siktin adamı şu an. Oyun sende bak. Saçma bir hamle yapmasın, oyun sende.
Hmm.
Tamam. Askeri bina sayını attı. Bir tane bardak at. Bir tane bir tane abartma. Bizim bizim biz çağa geçmeye çalışacağız. Tüm askerlerini de getir. Oo, çok iyi. Odundaki tüm işçilerini ete gönder kanka. Yeni çıkan işçiler ete oduna gitsin. Asker bas kanka, asker basmıyorsun. Bas Pike'ını da tamam. O köşeyi de kapat, minnacık bir köşede yer kaldı. Tamam.
Uh.
Aynen, ona da getirdim. Evet serisinden.
Atıyorum.
Heh, aynen kanka. Bak sen de aynı Tips'inki gibi yap kanka. Atlı koysun geri dönsün. Pike de aynı şekilde. Gir fight artık. Askeri iş.
Hmm, Tips onu çok iyi yapıyor.
Tamam, bas Pike'ını. Ağaçtan Pike. Çok iyisin.
Oğlum niye ölmüyor?
Okçu bir adım geri. Okçu bir adım geri yap. Hah.
Ha. Şeye güvendim ya, imama.
Öyle durumda ve okçu bir adım geri yap. Maksat adamın atları senin atlarına vursun.
Doğru.
Çünkü e, hangi asker öndeyse asker ona vuruyor otomatik. Asker basma iki dakikaydı bırak.
Hmm.
Çağ atla.
Tamam. Atlıyorum.
Atla atla. Tamam. Çok iyisin. Asker bas şimdi, hayvan gibi pike bas. Adam üstüne koşacak. Bir tane tam bir tane stable'ımız vardı zaten. Orayı da kapatsana kanka. İmkanı varsa kapatmaya çalış.
Şunlar gelsin kapatırız.
Tamam, bir tane blacksmith at, tamam mı? Ha, iki tane mi var? Tamam, iki tane yeter bize ya. Ya şeyden diyorum, orayı kapatırım, adam bize kafa atmasın kanka maksat. Hani vaktimiz olsun. Tamam, ah çok iyi. Çünkü şey yapacak. Çağ geçer geçmez sana kafa atacaktı. Şimdi bir işçiden en köşeyi de kapat kanka. En köşeyi. Late yeme oradan.
Şuraya mı?
Aynen. Açık değiliz değil mi hiçbir yerden?
Şura belki.
Tamam.
Yok, kapalıyız aynen. Hmm, şura.
Tamam. Altı işçinin ayrı.
Aplanı al kanka direkt. Blacksmith, Blacksmith. Oh man.
Ee, any tips diyor abi. Ne diyelim?
Abi ona şey yaz. De ki altlı başlayıp iki T C devam etmen gerekiyordu.
Hmm. Hı hı.
Gariban sinirlendi ya.
Ah be. Oo, şurayı da sürpriz yakalamışım. Gotcha, makes sense. Thanks. Eyvallah abi. Ben de birkaç ders çıkardım. Bak gene tuşlara alışmıştım oysa ki yapabiliyorum. Alışkanlıktan panikte geri gittim. Güzel oyundu.
Bir de o Mikro'yu da aha diyor göt sana tavsiye verdik lan.
Doğru. Ne dedik? Yo hayır, love you dedim ya, haha diyor hani.
Ha tamam.
Yani iyi bir haha. Ha, şurada hala açıklık varmış.
Ee, bir de şey yapar bak.
Doğru.
Bu fight'ta şimdi hani tüm askere koşuyor ya bak adam dikkat et atlısını geri çekiyor. O da kanka e, atıyorum e, sen ona damage'li bonusu damage'li vursan da vuramıyorsun.
Hmm.
Başka birime vuruyorsun.
Doğru.
Ondan sonra adam atlısını şey yapıyor. Onu sen de yap. Ve hiçbir zaman fight'ta da kolay kolay okçunu yedirme.
Doğru.
Adam adam kaç ağaç enerji var? Bence minimum üç tane vardı.
Doğru. Vallahi üç.
Ya, çünkü belli yani çok getirdi bir anda.
Vallahi doğru.
İlk fight'ı kaybetti sonra hayvan gibi asker getirdi.
Hmm. Doğru, okçu önemli. Ya ben şeye güvendim.
Hı hı.
Bu kadar okçu araştırmalı. Bu atlıyı alır dedim de hiç vurmuyor anasını satayım ya.
Vurmaz abi vurmaz.
otuz bir tanesi altmış vurur zaten.
İngiliz okçusu bile fazla.
Yani üç dört vuruşta anca öldürüyor bütün okçular ha. Tek bir kişiye atla.
Yani, Pike çok iyiydi zaten.
Doğru. Tamamen Pike'lar.
O yüzden barak sayımıza atıldık.
Ben de Pike'ları vur kaç yapmalıydım.
İki barak yaptık.
Evet, biraz mikrosuz kaldım ben de.
Hı, hı. Onun dışında iyi. Başka bir şey yok.
Yalnız bugünkü maçlar neydi böyle ya? İlk yüzden üçlü adam yendik. Ee, Blade'leri yendik. Üstüne yetmedi. Şeyleri yendik yani. Ee, Tips'i gene yendik. Tips ne sövüyordur ya. İkidir <laughs> yendik. İyi geceler Umut.
Çocuk
Fransa'ya karşı öteki landmark da iyi oluyor. Aynen öyle diyorlar da arkadaşlar. Ben bunda daha çok verim alıyorum. Ne kadar tam kullanmasam da. Yani inanç kubbesinde ben çok rahat oynuyorum. Öbüründen o kadar verim alamıyorum şahsım. Domuz yiyemiyorduk. Daha şurada böğürtlenler falan var. Lipany böğürtleni zengin. Şurayı zaten kapadık.
oraya da T C atardık zaten.
Kaçır.
Elektriği de toplayacaktık. Zaten yani tam s- e, şey, atlı basacaktık.
otuz puan.
İşte bir de albedet artık oyunu bitirmiş.
Hmm. Ben de çok yedirmişim ya. Bu kadar yedirmeyebilirdim yani. Bir de imamlıyım.
Bir daha bak Eko'da şey yaparız.
Şimdiki plan...
Mesela atıyorum ordunun çok şişti ya.
Aha.
Bundaki tüm işçini seç. Başka bir yere gönder. Yeni çıkan işçi oduna gitsin.
Yenileri odun al. Mantıklı odun.
Aynen.
Çok acil bir ihtiyaç değil. Diğerleri gibi. Diğer, diğerleri hem çağa hem askere çok yarıyor.
Yani ekranı o şekilde yönetebilirsin abi. Diyelim ki mesela bazen insan oluyor bakamıyor. Mesela ben de bazen ekran şişiyor.
Hmm.
Hangisi şişmişse oradaki ekocuları diğer ekoya gönderiyor.
Doğru. Vallahi doğru. İşte çit için falan çok toplamıştık. Zaten yatırdık onları hep. Bitti yani. Şu dış kaynaklara iyi yönelmişti.
Kaç puan geldi?
Atlı koşturasım vardı da. Hani tarla gitmediğini biliyordum.
Yok abi bizim bizim için daha iyi oldu bu.
Hmm.
Gitmemek. Çünkü bizim üç secret'ımız var. Secret'ını toplasın. Yani bizim secret'ları toplamamız daha iyiydi.
Wow.
otuz bir puan. Çok iyi geldi lan.
Bak köylü farkını görüyor musun gitgide? <laughs> Benim basma...
Hmm.
Ha, ölen oldu bende ama doğru.
Yine de ya Fransa iyi ya.
Tabii tabii Fransa artık şey on yedi saniyede çıkarıyor galiba. üç saniye fark var ikinci çağda. Yani ikinci çağ uzadıkça işçi farkı da ona yarıyor da Delhi araştırmaları bir dakikada aldığı için ekonomik araştırmaları. Şimdi üçe geçtik bunlar üçün. Askeri araştırmaları yine bedavaya aldım. O onun içinde bir durulması gerekti.
Acaba üçe geçemez zaten büyük ihtimal.
Yok. Bu da hazırlanıyordu belki. Zırhlı atlı pahalı abi ya. Fransa geçemiyor.
Çok pahalı.
Yani öyle cephede yedirerek geçilmiyor yani. Tamamen tacizde kullanacaksın ikide. üçte savaşa. Relikler zaten hepsi bir iki üç dördü bende. Birini de belki yandan yandan böyle gidip alırdım. Şura kapanıyor.
E onda onun olsun Allah'ın olsun.
<laughs> O da aynen, o da sadakamız olsun.
Neyse ben
Sağ olasın abi, güzel maçtı ya.
kaçtım. Eline sağlık.
Eyvallah. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bakın asker sayısında hep üstündük. Öyle de aldık sayın izleyici. Bu da öyle bir maçtı ya. Boşlukla Pinti Panda'ya özel hizmet, gece hizmeti. Alper Biçen hoş geldiniz efendim. Develi okçuların en güzel counter'ı karışık be abi. Zırhlı atlı falan diyeceğim. Yani develi okçu garip bir birim ama çok pahalı bir birim. Öyle çok yığamıyorsun. Çok yığdıysa da üstüne atlı koşturabilirsin. Düz, o, düz okçu en güzel counter'ı olabilir bu arada. Yani okçuya karşı ekstra bir zırhı yok. Mızraklıdan inanılmaz fazla hasar yiyor. Yani bir atlının yediği her şeyi yiyor ve zırhsız bir atlı. Öyle düşün. Hoş geldin Alper'cim. Çok temiz maçtı. bir v bir uf. Takımlı da güzeldi bir v birde. Daha çok bir v bir atacağım zaten ya. Bu aralar atıyoruz. Atıyoruz inşallah diyelim.
Sayın Tuna abi çok teşekkürler. Dedim sen gece gece geldin, hemen hizmet vermeliyiz. Senin dede se- senin dede sevdanı özel bir Delhi play. Çok ya ama tam ideal Delhi oynayışıydı ya. üçte de şey yapacaktık. Ee, artık simgeden kaleleri köylü kaleden köylü çıkarma araştırmasını simgeden alabiliyoruz. Yani üçe geçtiğimiz an kaleden köylü çıkarma araştırmasını alıyoruz. E, kale taşı hazır olana kadar da kaleyi diktik, köylü çıkarabiliyoruz. Durdurulamıyor. üç e, kutsal bölgeye de senin hakimin yetindeyse kale dikiyorsun. Senin hakimiyetinde değilse ana bölgene e, inanılmaz savunmacı bir kaleler dikiyorsun. E, oralardan köpek gibi işçi basıp uçuyoruz. Genel olarak böyle kaynaklara hakim. Hem kaynaklara hakim oluyoruz hem ana bölge gibi sonradan çevresine de tarla kuruluyor. Güzel oyundu ya. Tips de yani en iyi oyunculardan birisiydi. Hani rakip aslında. İbi'nin direktifleriyle çok iyi kıvırdım. Ama Tips'i bir kez daha yenmiştik. Bugün Blade'i de yendik. İlk yirmiden adam. Takımlı da yendik iki ve ikide. Bugün Kurtuluş Savaşı falan diye duyar kasarken inanılmaz savaşlar kazandık ya arkadaşlar.